Şşt, Cengiz. Şşt, Cengiz. Cengiz kim ya? Aa, hani birileri Tayyip Bey'e Recep Bey, Recep Bey diyor ya. İşte o da Cengiz Cem Uzan. Bilmiyorsunuz tabii siz. Telsimciler bilir, belki kontratlarında vardır. Ama onun seçmeni onu da bilmiyordur. Bilmez. Bilmez çünkü kandırıkçı bunlar. Ya bir de bir şey söyleyeceğim size. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan bir adama siz nasıl Cumhurbaşkanı olacağına inanırsınız? Zaten oy veremeyeceksiniz de öyle bir şey yok. Genç Parti'de burada başka bir genel başkan var. İşte o genel başkana oy vereceksiniz. Çöpe gidecek yani oylar. Hem ayrıca biz Fransa'dan kusura bakmayın da istemiş olsak bir Fransızı Macron'u isterdik. Hiç olmazsa karıyı boşardı, beni alırdı. Size bir Fransızı sünnet ettirir enişte yapardım. İşte bu kadar durum basit. Lütfen olayı basite indirgemeyin. Bir de vatandaşı sokağa dökmek isteyenler var. Ya çıksınlar işte ya. Ne olur herkes birbirini vursun. İç savaş çıkınca madalya takacak olanlar var. Madalya takıyorlar onlar. Ama onlar nerede takıyorlar biliyor musunuz? Paris'te takıyorlar. Burada da kardeşi kardeşe vurdurtmak istiyorlar. Önce beceremediler. Mezhep kavgası çıkarmak istediler. Sonra dinle laikliği ayrıştırmak istediler. Sonra coğrafi olarak ayırmak istediler. Hep ayrıştırırken birleştirdiler bizi. Onun için bu tip adamlara hiç prim vermeyin. Gerçek söylüyorum, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan bir adamın Cumhurbaşkanı adayı olması imkansız. Kanmayın hey genç partililer. Gerçi Telsim kapandıktan sonra parti marti kalmadı. Hepsi tabela partisi oldu. Sucuk ekmek partisi. Anladım. Futbol maçlarında hep söylerler. İçimizdeki İrlandalı derler. <laughs> Peki bizim içimizde kim var? Biz ekaliyetlerden geliyoruz canım, Osmanlıyız. Ecdadımızda Gregoryanlar var, Museviler var, Pontus var. Var da var. Katerina Baltalı'yı baltayı eline vermiş. Ama bizim Baltalı Mehmet Paşa kalbini vermiş. İşte bizim kalbimiz de bu ülkeye sevdalıyız. Karşılığında ne alıp vereceğimizle ilgili kararı 14 Mayıs'ta göreceğiz. Ama bu sandıklara giderken bu çapulcuları, aday olmuş gibi gözükenlere oyunuzu vermeyin. Çünkü onlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı dahi değiller. Veya dışarıda kalanlara. Ya Cumhur'a gidin ya millet. Öyle. Dilediğinize verin tabii ki. Seçim hakkı. Sandıkla gelenler sandıkla giderler. Hep böyle olmalı.
Darbelere, ihtilallere boyun eğmeyen bir millet haline geldik. Artık dijital çağdayız. Hakkımızı, hukukumuzu arıyoruz. Ama klavye kabadayılığı yapmadan. Ya cumhura verirsin, ya millete verirsin. Çocukken söylerlerdi bize. Ortada kuyu var yandan geç diye. Biz de hep hiç ortada kalmadık. Hiç gri olmadık. Ya siyah olduk ya beyaz olduk. Ama haklının yanında olduk. Yani bizden olmayanların da hakkını, hukukunu söyleyeceksin kardeşim. Onun için dışarıdan gazel atanları da hep beraber dinleyeceğiz. Cem Uzan gibi. Ve diğerleri gibi. Maalesef.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.